Üç.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Tuğra TÜRKŞEN. Bugün sizlerle ne mi yapacağız? Logitech G üç yüz beş mouse'unu aldım ve bunun incelesini, incelemesini çekeceğiz. Şimdi ilk önce kutunun açılımıyla başlayalım. Ee, şöyle bir kutusu var sade. Ben beyaz rengini aldım. Beyaz rengiyle siyah renginin arasında bin yetmiş lira bir fark var. Biz bu mouse'u bin kaç aldık baba? bin dört yüz
Hmm, bin dört yüz on lira.
bin dört yüz on liraya aldık.
bin dört yüz on dokuz pardon.
bin dört yüz on dokuz liraya aldık. E, normalde şu an iki bin kaç yirmi üç yirmi dört Nisan'dayız. yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört. E, normalde normal mouse'un kendi fiyatı siyah olan bin üç yüz elli lira. Ama e, şey olduğu için biz bu arada bunu Teknosa'dan aldık. E, bir, ama beyaz renkle siyah rengin arasında bir fark mı varmış? Beyaz renk daha güzel olduğu için bence bir fark koymuşlar. Şimdi hemen açalım. Ben de ilk defa açıyorum. Buradan sponsorumuz da babam. Baba göster kendime. Sponsorum. Nasıl açıyoruz?
Bıçakla.
Wow.
Şurada. Şöyle yardımcı olayım ben oğlum. Bir saniye.
Evet, açtık şu an. Hop. Şöyle. Ve mouse çıkmamakta zorlanıyor. Bir tane böyle pil koymuşlar. Şöyle bir pil.
Evet, Duracell'in pili.
Ee, ve mouse'umuz şöyle bir kutuda geliyor. Açalım hemen.
Çok güzel değil mi? Hissiyatı nasıl?
Çok güzel.
Bakayım ben de. Aynen, çok güzel.
Makro gibi.
altı tane atama programı varmış. Ben bunu birazcık araştırdım.
Altı.
altı tane atama programı varmış. Bu yandaki düğmeleri beraber atıyorsun. Tek ışığı şu üstündeki ışık yanıyor.
Böyle bir aa şey
D P I ayarı, evet. Bu da gözü bağlayabilmen için.
kablolu olabilir. Kablolu olabiliyor mu?
Gözü bağlıyorsun ya.
Nasıl yani?
Eğer bilgisayarında şey hani uzatamıyorsan, kasalı bilgisayar kullanıyorsun mesela.
Hı hı.
Kasanın arkasına, kasanın arkasına takıyorsun. Bu gözü yukarıya doğru çekiyorsun.
Hı hı.
Normalde bunun içerisinde, e, mouse'un bir adet göz var. Kendi gözü. Şöyle şuradan açıyorsun. Burada kendine ait bir göz var aslında.
Hiçbir şey göremiyorlar.
Şöyle. Gözükmüyor mu? Şöyle yapayım.
Hmm.
Dur baba, kıracaksın.
Sen evet, bunu sen çıkart istersen, bir parmak kalın geldi biraz. Evet. Normalde böyle bir tane göz var içerisinde. Bunu kasaya taktığında mouse'la kasanın arası uzak olabildiği için e, genelde kasalı bilgisayarlarda kullanıldığı için bu şekilde gözler uzak kalıyor kasaya ve gözü görmeyince de mouse hareketi e, çok önemli olan oyunlarda e, düşüyor haliyle, hata yapabiliyor.
Bayağı düşüyor. Bayağı düşüyor.
O yüzden hata yapmasın diye bu gözü bilgisayara kabloyla bağlıyorsun.
Hemen onu da açalım.
Bunu uc- onun ucuna takıyorsun ve şeye e, şeye götürüyorsun yani. Bunu ucuna takarak daha uzak noktalarda kullanabiliyorsun mouse. İçinden çıkan, evet, uzakta kullanılabilmesi için gerekli olan aparat.
Evet. Bizim zaten masamız yakınında olduğu için çok bunu kullanacağımızı sanmıyorum.
Hı hı. Yani biz zannetmiyorum. Çok yakın mesafede çünkü bizimkisi.
Şöyle bayağı uzun.
Hı hı.
Bayağı uzun bir şey. Hemen bunu da geri takalım baba.
Tamam. Evet.
Şöyle direkt çat diye çıkıp.
Mouse bu şekilde.
Bayağı hafif, doksan dokuz gram, on iki bin D P I.
Tam iki yüz elli kilometre kullanabilir misin?
iki yüz elli ne iki yüz elli kilometresi. iki yüz elli saat götürüyor.
Evet.
Yaklaşık bu da on günden on gün işte yarım buçuk saat gibi.
Evet. İşte onu hesaplamışlar Mehmet. iki yüz elli kilometre bunu sürebilir misin böyle? iki yüz elli kilometre sonra artık eskiyormuş.
iki yüz elli.
Yani bir araba iki yüz elli kilometre veya bir insan iki yüz elli kilometre ne kadar mesafe yapıyor ya.
Arkadaşlar bu İstanbul'dan İstanbul'dan e, neresi olabilir?
Neresi olabilir?
Bolu'ya kadar gidebilirsiniz bu mouse'la.
Oluyor evet. Aynen. Yerde böyle sürte sürte Bolu'ya kadar gidebilirsiniz.
Şöyle.
Ondan sonra yıpranıyormuş.
Yıpranıyor.
Evet, şu altındaki petleri.
Ve çok, evet, e, şöyle.
Süper AMOLED e, şeyi varmış altında.
G üç yüz beş e, modeli.
Hı hı.
Arkadaşlar burada e, iki yüz elli saat. Bir de şey değil hani iki yüz elli saat on gün, on gün ya. İşte bir günü taktım, iki saat oynadım. Geriye kaldı iki yüz kırk sekiz saat.
Çok uzun bir zaman.
Çok uzun.
Evet, rahat rahat kullanabilirsiniz. Kötü tarafı bence pilli.
Pilli.
Yani pili ekstradan mesela pili şarj edebiliyor olsaydık masa mouse'un içerisinde bence çok güzel olurdu. Çünkü oyun bittikten sonra arkasında bir düğme olsaydı mesela şuralarında bir aparat girme yeri. Oraya takıp şarj edilebilseydi mesela pille falan bir daha uğraşmazdın.
Evet, bazı mouse'lar var zaten.
Ama on gün kullanacaksın, on gün sonra çıkartacaksın pilini, takacaksın veya başka dolmuş bir pil alacaksın.
on saatte e, şa-, e, yok dört saatte şarj oluyor. iki yüz elli saat götürüyor size. E, başka neyi var?
İçindeki pil şarj oluyor değil mi?
İçindeki pil şarj olmuyor. İçindeki biz de şöyle bir yöntem.
Evet, bu çıkan içindeki pil kendinden dolmalı pil değil.
Evet.
Biz bunu haliyle bittikten sonra atacağız. Kendinden dolmalı bir adet bir tane pil, bir tane de pil doldurma aparatı alacağız.
Evet. E, mesela işte bir tane Duracell'in pilini alacağız. Bir tane de Duracell'in artık onunla hani onunla gideceğiz. E,
Mesela şeyde satmıyorlardı. O da mesela tuhaftı.
evet.
Teknosa'da satılmıyordu.
Teknosa'da satılmıyordu.
Evet, o aparatı satmıyorlar Teknosa'da. Galiba e, böyle kurumsal büyük yerlerde bunları satmıyorlar herhalde, tehlikeli olabilir diye bence.
Hmm, bilmiyorum.
Çünkü tehlike...
Şöyle bir pil çıktı arkadaşlar içerisinden.
Bak buraya takıyorsun Mehmet pilini. Biraz göster istersen kameraya nasıl takıldığını.
Şöyle direkt bir boşluğu var, yuvası var. Çat diye takıyoruz. Tabii olmadı. Çat diye girdi.
Evet, ışığı da yandı.
Hı, evet, şu an ışığı da şurada. Yanlarında iki tane tuş var. D P I'yi ayarlıyorsun. Ve sade bir...
D P I bir sadece şu orta tuşla ayarlanıyor.
Ha.
Şu.
O, o renkleri de değişiyor arkadaşlar.
Evet, oradan mesela oyuncuya seçersen kırmızı. Mesela oyuncuda kırmızı, tabii renkleri ayarlayabilirsiniz ama mouse'un üstündeki tek ışık o.
Evet arkadaşlar.
O da herhalde daha uzun süre gitsin diye yaptılar galiba.
Hı hı.
Bana öyle geliyor.
Şöyle bir sesini de dinletelim. Böyle makro gibi bir sesi var. Ve çok sade bir tasarım var. Böyle hani çünkü bizim biz eskiden Razer Basilisk V üç kullanıyorduk. Her yerinde düğme vardı neredeyse. Doğru mu?
Evet, ışıklıydı.
doksan dokuz gram, bayağı hafif ve e, el şeyi e, el konforuna çok uygunmuş, hani el konforu diyorlar. El dokumalı değil, el hani eli kavramıyor ama e, çok şey e, ne denir ona?
Kullanışlı. Kullanışlı.
Hiç rahatsız etmiyor yani. Elinizi kaplıyor gibi geliyor. Bir de ben bir şey de duydum. Bir e, videoda bahsediyordu. sıfır nokta sıfır mil altı saniye mi? Salis, altı salisede tepki verme süresi varmış. Ya bu da çok çok hızlı, çok çok hızlı. Hani çünkü bir çok hızlı. Hemen böyle tepki veriyor. Bir de bir videoda söylüyorlardı. Tekrardan.
Evet.
Ee, bir videoda söylüyorlardı. Super Light e, Basilisk yok. E, Logitech Super Light var ya. Bunun onun ya büyük abisi diyorlardı. Çünkü tasarım aynı. Şeyleri aynı. Ben bunu uzaktan görünce Super Light sanıyorum.
Öyle yani.
Bu da Super Light.
Bu Superlight nasıl Superlight o?
Hı hı.
G üç yüz beş.
Tabii Super Light teknolojisi var ama. Ha pardon, Super Light değil.
Superlight.
Light Speed.
LightSpeed teknolojisi.
Pardon.
LightSpeed de um, Wi-Fi Wireless Gaming Mouse. Neyse arkadaşlar, ben size tüm özelliklerini yazarım aşağıda açıklamada. Videoyu beğendiyseniz, beğendiyseniz, içeriği sevdiyseniz, yararlı olduysa abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi sizleri çok seviyorum. Bye bye. Şimdi buraya mouse'un introsu girsin.
Flash çekseydim. Karanlık geliyor. Ne yapıyorsun böyle?